biOda YouTube kanalından herkese selam. Cazgır'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Cazgır her bölümde farklı bir müzisyen arkadaşımızın konuk olduğu bir video serisi. Bu bölümkü konuğumuz sevgili Efe Kağan Sarcan. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sizi tanıyabilir miyiz? Efe Kağan Sarcan kimdir?
Adım Efe Kağan Sarcan, 18 yaşındayım. Osmaniye'de oturuyorum. Lise son sınıf öğrencisiyim. Üniversite sınavına hazırlanıyorum şu anda.
Müzikle yolunuz ne zaman kesişti?
Müzikle yollarımız ben 7-8 yaşlarımdayken kesişti. Şarkı söylemeyi çok seviyordum. Aynı zamanda enstrüman çalmak da istiyordum. Aslında biraz da dayılarıma özendim diyebilirim. Dayım konservatuar mezunu, aynı zamanda Gaziantep Valilik Korosu'nun şefi. Bağlama ve ut çalıyor, aynı zamanda söylüyor. Diğer dayım da makine mühendisi, aynı zamanda gitar çalıp söylüyor. Dolayısıyla işte küçük yaşlarımdan beri müziğin içerisinde büyüdüm diyebilirim. Sadece dayımlar da değil, onlar vasıtasıyla müzikle ilgilenen birçok insanla tanıştım. Bunun da bana çok artısı olduğunu söyleyebilirim. Böyle böyle kendimi geliştirdim.
Hayat sende durmam diyor. Her nefeste son geliyor. Bildiğin sende kalsın, sen yalancı baharsın. Artık senin olmam diyor. Sen yalancı bir sonbahar.
Müzikte şu an neler yapıyorsunuz? Gelecek planlarınız neler?
Ya aslında müzikle şu an çok ilgilenemiyorum. Okuldayken fırsat bulduğumda müzik sınıfına gidiyorum. Piyano çalışıyorum. Ara sıra gitarımla Instagram'a Reels veya hikaye olarak içerik üretiyorum. Bazen içimden geldiğince söz yazıyorum, onları besteliyorum. Ama bunları herhangi bir yerde paylaşmıyorum yani en azından şu an için. Gelecek planlarıma gelince ya şu bir gerçek ki ben hayatta olduğum sürece müzik de hayatımda olmaya devam edecek. Belki üniversiteye geçtiğim zaman da herhangi bir kafe, bar tarzı bir yerde canlı müzik yapmak olabilir. Belki ilerleyen zamanlarda birkaç single parça çıkartmak olabilir. Hatta belki ikinci öğretim konservatuvar okumak bile olabilir. Yani orada belli bir durum söz konusu değil.
Hazırladığınız içeriklerin üretim sürecinden bahseder misiniz? İzlediğimiz bu videolar nasıl ortaya çıkıyor?
Aslına bakarsanız tamamen spontane gelişiyor. Yani belli bir günü yok, belli bir zamanı yok. Bazen arabada ya da bir kafede duyduğum bir şarkı, belki izlediğim bir filmde veya okuduğum bir kitapta geçen bir şarkı işte aklıma takılıyor ya da tamamen içimden geliyor o an. Belki o anki duygu durumumu yansıtıyor. Elime gitarımı alıyorum, videoya çekiyorum ve bunu paylaşıyorum Instagram'da Reels veya hikaye olarak. Bazen arkadaşlarımdan istek parça aldığım oluyor. Onlara özelden çekip gönderiyorum. Çok içime sinerse onları da paylaştığım oluyor.
Benim bu derdim ne yağan yağmurdan, ne yalancı sonbahardan, ne bomboş sokaklardan. Kırılmış her yanım, Kaybolur zaman saç.
Müzik yolculuğunuz boyunca başınızdan geçen bir olayı bizimle paylaşabilir misiniz?
Bir gün bir arkadaşımla canlı müziğe gitmiştik. Kafe tarzı bir yerde ama alkollü bir mekandı. İşte o zaman da henüz 18 yaşımda değildim. Müzik grubu tanıdığım, sürekli sahnelerine gittiğim bir grup olduğu için mekan sahibinden bir şekilde izin alabilmiştik. Bana dediler ki ara sıra polis kontrolü oluyor. Her zaman olmaz da denk gelirse işte mekanın arka kapısı var. Lavaboya gider gibi oradan çıkış yaparsın, biz seni ararız, tekrar gelirsin demişlerdi. Ben de tamam demiştim. İşte aradan biraz vakit geçti. Mekana bir polis kıyafetiyle, üniformasıyla bir adam girdi. Ben de tabii telefonum çalmış gibi yapıp arka kapıya doğru yöneldim. Çıktım mekandan. İşte aradan bir 5-10 dakika geçtikten sonra arkadaşım aradı beni. Gülüyordu zaten telefonda da. Ya gel gel filan dedi. Gittim, dedim ne oldu? Ya dediler o adam polis değilmiş aslında. Kendini polis sanıyormuş. Öyle oturduk güldük hep beraber yani.
Kendinizi nasıl motive ediyorsunuz?
Ya aslında genelde hayata dair motivasyonum pek düşmez ama elbette insanız, kendimizi kötü hissettiğimiz zamanlar oluyor. Eğer yapabiliyorsam, yani işte havası mevsimi uygunsa yüzmeye giderim. Denize veya havuza, hiç fark etmez. Su içerisinde olmak bana huzur veriyor. Onun haricinde müzik dinlerim ki müzik sürekli dinlediğim bir şey ama genelde böyle zamanlarda blues tarzını daha çok dinliyorum. Genelde insanlar bu tarz zamanlarda arabesk dinlemeyi daha çok seviyor ama blues benim için daha iyi bir alternatif oluyor. Bazen bilardo oynarım. Şu an aklıma gelenler bunlar ama pek çok şey de sayabilirim aslında. Kısacası sevdiğim şeyleri yaparım. Bunlar kişiden kişiye göre farklılık gösterebilir. Bence insanlar kendini iyi tanımalı ve zevk aldığı şeyleri yapmalı bu hayatta.
Uyurken izliyorum en sevdiğim halini, saçların dağınık, yüzünde yastık izi, bir pazar kahvaltısı gibi. Küçük oyunlarının, büyük savaşlarının arasında
Müzikle uğraşan kişilere tavsiyeleriniz neler?
Müzik çok uzun bir yolculuk. Hatta şöyle söyleyeyim, asla bitmeyen bir yolculuk. Yani müzikle ilgilendiğiniz sürece her gün yeni şeyler öğrenmek, kendinizi geliştirmek mümkün. Hatta şöyle de söyleyebilirim. Karl Jaspers olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Felsefe için söylediği bir söz vardır. Felsefe yolda olmaktır der. Ben de bunun aynısını müzik için söyleyebilirim aslında. Müzik de tamamen yolda olmaktır. Asla ben oldum demeyin. Yani çünkü bu sonu olmayan bir yolculuk. Sadece devam edin. Çok uzun yıllardır müzikle ilgilenen arkadaşlar da ne demek istediğimi zaten anlıyordur bence.
Cazgır'da olmak nasıl bir his? Burada olmaktan memnun musun?
Cazgır'da olmak güzel bir duygu. Burada olduğum için mutluyum. Ayrıca size de çok teşekkür ederim. Yaptığınız proje bence gayet çok kıymetli. Özellikle müzikle uğraşanların kendini ifade edebilmesi adına bence önemli bir proje. Günümüzün en önemli sorunlarından biri de bence iletişim problemi.
İnsanlar bir şeyler yapıyorlar ama bunları ifade etmekte zorlanıyorlar. Çünkü kimse karşısına geçip de işte sen kimsin, nelerle uğraşırsın, gel bir anlat bakalım demiyor. Bu açıdan baktığımızda da gerçekten bence önemli bir proje. Buradan benden sonra Cazgır'da olacak arkadaşlara da sesleniyorum. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin arkadaşlar.
Sizden bir canlı performans alabilir miyiz?
Tabii ki.
Bana öyle bakma, anlayacaklar. İkimize karşı bu dünya bizi anlamayacaklar. Bana öyle yaklaşma, bana öyle dokunma. İkimize karşı bu dünya bizi anlamayacaklar. Bu hayatta bizi böyle yakamızdan tutacaksa, hadi böyle yaşa derken kalbimize sormuş mu? Bu hayatta bizi böyle yakamızdan tutacaksa, hadi böyle yaşa derken kalbimize sormuş mu? Ben de böyle konuşma, kapıları kapatma. İkimize karşı bu dünya bizi anlamayacaklar. Beni aşkla aldatma, gerçeklere kapatma, böyle kırık da bakma, beni daha da ağlatma. Bu hayatta bizi böyle yakamızdan tutacaksa, hadi böyle yaşa derken kalbimize sormuş mu? Bu hayatta bizi böyle yakamızdan tutacaksa, hadi böyle yaşa derken kalbimize sormuş mu?
Bu hayatta bizi böyle yakamızdan tutacaksa, hadi böyle yaşa derken kalbimize sormuş mu? Bu hayatta bizi böyle yakamızdan tutacaksa, hadi böyle yaşa derken kalbimize sormuş mu? Bana öyle bakma, anlayacaklar. İkimize karşı bu dünya bizi anlamayacaklar.
Canlı performansınız için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kıymetli izleyenler, Cazgır'ın bu bölümünü burada sizlerle beraber noktalıyoruz. Bu bölümkü konuğumuz sevgili Efe Kağan Sarcan'dı. Geldiğiniz için tekrardan çok teşekkürler.
Rica ederim.
Eğer hazırladığımız bu içeriği beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi, formatla alakalı düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar bölümünden bizlere iletmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşebilmek dileğiyle.